Bahri Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, amcamız size ne şikayet üzerine geldi?
Amcamız bize geldi, elinde felç vardı. Beş senedir elini kapatamıyordu şu anda. Bize geldi amcamız, kapatamıyordu. Bir saat tedavi ettik şifa enerjisine. Şu anda eli sapasağlam düzgün. Şu eli düzgün.
Bir saatte.
Hacı amca, bu olayı siz e, daha iyi aksettirebilir misiniz? Ne, ne gibi bir şifa gördünüz?
Var mı söyleyecek?
Sana sordum.
Ben Akkuş kazasının, Ordu'nun Akkuş kazasının Damyeri köyündenim. Bir senede elimi kapardamıyordum. Bir te, çay elinde bir yer tedavi oldum. Bir saatte elim iyi oldu. Bir saatte.
Elinde ne gibi bir şikayet vardı hacı amca?
Elinde ne, ne gibi bir şikayet vardı?
Elimde büzülme vardı, ağrı vardı, yazıldı elim.
Felç vardı elinde, felç dedi.
Elimi yumamıyordum. Bir saatte tedavi oldum.
Şu anda elini kapatabiliyor.
Şu anda hiç elimde ağrı, acı yok.
Şu anda elini kapatabiliyor musun?
Elimi kap ama açıyorum, kapatıyorum.
Maşallah Bahri Hocam, bu da bir mucize olay yani.
İşte o da domates atı. Ona sorabilirsiniz.
Fatih Bey, e, bu sizin kayınpederiniz.
Evet.
Bu önceden daha yani şikayeti biliyordunuz. Bahri Hoca'yı e, kim tavsiye etti size? Bunu yani ne şekilde öğrendiniz?
Bahri Hoca'yı e, ben zaten burada tanıyordum Çayeli'nde ama e, bu kadar e, gerçekten yani böyle olduğunu ben bilmiyordum yani. Ben de dedim kayınpederin şu eli, şu eli şu şöyle kapanmıyordu.
Aa, böyle.
Evet.
Ondan sonra ben Bahri Hocam'a getirdim onu. Bir saatte bak şimdi elini kapat. Bak. Kapatıp atıyor.
Evet, çok güzel.
Bu şekilde elim
Allah bin bin kere razı olsun Bahri hocamızdan ki bak Akkuş'tan geldi buraya.
açıp kapatıyorum.
Elini açıp kapatıyor. Beş seneden beri elini açıp kapatamıyordu.
Elim bu şekildeydi.
Şöyle kalmıştı.
Şimdi açıp kapatıyorum.
Bu da bir mucize olay yani. Bahri hocamızın verdiği bir şifa enerjisinden mucize buluyor böyle insanlarımız.
Yani yani bunda şimdi kimse inanmaz. Gerçekten yani şimdi ben bile yani şüphe ediyordum ama ben ki bunu gördüm. Bundan sonra <laughs> ben bile inanıyorum bunda yani.
Maşallah.
Allah razı olsun yani Bahri hocamızdan. Allah bin bin kere razı olsun Bahri hocam.
Allah şif Allah şifalarının tekrarını nasip etmesini dileriz.
Amin, amin.